Birader kaç yıldır sigara içiyorsun?
15 yıldır.
15 yıldır sigara içiyorsun.
Evet.
Eğer 15 yıldır sigara içmeseydin şu gördüğün arabayla şu gördüğün ev senin olabilirdi, biliyor musun?
Birader sen sigara içiyormusun?
Hayatımda hiç içmedim.
O ev senin mi?
Hayır.
Araba senin mi?
Hayır.
O zaman konuşma. Ev ve araba benim.